Değerli koçtaşlarım, hepinize güzel bir salı günü diliyorum. Bir salıdan bir salıya başlıyoruz bakalım. Yıldıznamemizde neler var tek tek yorumlamaya çalışacağım. İnşallah tüm dileklerimiz gerçek olur. Rabbimin izniyle. Mahvolduk arkadaşlar. Mersin'in sıcağı, mahvolduk. Bu sıcakta çekim yapmaya çalışıyorum. Hani diyor ya internette <laughs> böyle bazen görüyorum. Sefilleri yazan o Victor Hugo'ya söyleyin gelsin bir de bizim halimizi görsün. O sefilleri bir daha yazsın. Sefil görmemiş o. Bir Çukurova'nın sıcağına gelse, o sarı sıcağına. Allah'ım arkadaşlar, neyse konumuz o değil ama yemin ediyorum deniz suyu kaplıca. Kaplıca, bildiğin kaplıca olmuş yani. Denizde serinlemek için, yüzmek için giriyorsun ya. Sanki kaplıca suyu böyle kükürtlü su gibi yani. Öyle kavuruyor insan. Ya pes ya, pes ya. Hani ailemiz buraya yerleşti diye biz buradayız arkadaşlar. Ne zaman kimle yerleşmiş ben de bilmiyorum. Ailenin her bir ferdi bir başka yerden de. Yani kim niye yerleşir buraya ben de onu anlamış değilim. Yani sıcak bölge diye herhalde babaannemler Mısır'dan gelmişler. Babaannemler herhalde bu bölgeye yerleşmişler sıcak diye falan. Ne bileyim ben anacığım. Siz Mısırlısınız, alın bu bölgeyi. <laughs> Vaktinde Mısır topraklarımızdaymış arkadaşlar. Neyse. Bilmiyorum işte arkadaşlar. Şu anda tek derdimiz şu sıcakta e, Azrail'le boğuşuyorum yani. Başkasını bilmem, benim tansiyon mansiyon fırlıyor yani. Sürekli bak limonlu su içiyorum. Sürekli sürekli sürekli. Allah'tan o limonları sakladım kıştan. Böyle böldüm böldüm sakladım. Oh, çıkartıp çıkartıp şimdi ferahlıyoruz. Su yeryüzünün en güzel bir vücuda yararlı maddesi diyelim artık. Ne yemek, ne çay, ne bilmem ne. Su ya, su. Şimdi arkadaşlar, koçtaşlarım, size güzel bir sürpriz de yaptım. Şu yıldıznameyi bir çekeyim. Zorla çektim. Vallahi çekemeyecektim. Bütün burçlara söylüyorum bak. Bu hafta böyle belki de bu tansiyon on dört on beş yani biz bizeyiz diye konuşuyorum koçtaşlarım. Biraz sonra da zaten Deniz Kızı ve Yunuslar destesinden bitince size diyeceğim bir ferahlayın. Ee, yani dedim bunlara bir dersleşeyim. Zorla çektiğim için her neyse.
Bu hafta neler var? Sorgulayacağımız pek çok soru olduğunu görüyorum. Güzel mesajlar alacaksınız. Küs olanlar barışıyor. Mesajlarınız gayet net. Bakınız, kötü giden bir ilişkiyi pek çok koçtaşım bitirecek. Bıçak gibi kesecek arkadaşlar. Ve artık ilişkide şöyle olmuş, evlilikte olsun, diğer birlikteliklerde olsun güç mücadelesi olmuş arkadaşlar. Ben daha büyük pay alacağım, sen daha mı şey yaptın gibi. E, saçlarım ıslak arkadaşlar. Günde dört beş kez banyoya giriyorum. Saçlarım ıslak, o yüzden böyle e, kurutacak vakit yok, kurumadan bir daha giriyorum. Neyse. Arkadaşlar, e, yararlı bazı çalışmalar var. Kötü ilişkileri bıçak gibi kesmek var. Kurnaz ve sana tuzak kuran birilerinden kurtulmayı da görüyorum sevgili dostum. Hem kadın hem erkek olgunlaşarak ilerlediğini gösteriyor. Böyle ilişkilerde olsun, diğer boyutlarda olsun böyle bir şeylere yön vereceğini hayırlısıyla kötü giden birlikteliklerden sonra yani nasıl diyeyim, dişinle tırnağınla bir ilişkiyi kurtarıyorsun arkadaşım. Kesinlikle ve kesinlikle e, kötü giden ilişki bittikten sonra pek çok e, değerli dostum işlevsel olarak ne yapacak? E, daha bilinçli hareket edecek. Hem aşk konusunda hem ilişkiler, iş konusunda daha işlevsel hareket edeceğinizi görüyorum. Aşkı, sevgiyi uzakta değil, yakında olanla yaşayacaksınız ve yakınlaşmalar çok çok iyi olacak sevgili dostum. Kesinlikle e, zayıf olan yönünü e, dönüşüme geçireceksin. Dönüşüm çok kuvvetli arkadaşlar. Bu hafta e, koçtaşlarımda dönüşüm çok kuvvetli. Neden? Zayıf yönlerini keşfedecekler. Artık daha güçlü olmaya çalışacaklar. Yine aynı şekilde e, bireysel hareket ettiklerini, yalnız kaldıkları sürece zayıf olduklarını hareket edecek, e, anlayacaklar. Aileleriyle, e, partnerleriyle ya da iş arkadaşlarıyla birlikte hareket etme durumları var ve çok da mutlu olacaklar. Kötünün en iyisi derler, kötünün iyisi. Böyle bir kötünün iyisi durumları var. Maddi manevi zorluklardan geçtiğiniz e, bu haftalarda, vallahi zorluk demeyelim de uğraştırıyor hayat bizi. Ben de Koç burcu olduğum için işte ev taşımaydı, bunu alma, şunu alma gibi koşturuyoruz arkadaşlar. Koşturmaca bitmiyor. Neyse, e, böyle omuz omuza verip Artık işleri, yarım kalan işleri tamamladığınızı, omuz omuza verip bir hedefe doğru gittiğinizi görüyorum. İlahi kaynaktan beslendiğinizi görüyorum. Gücünüzü elinize al-, aldığınızı görüyorum. Acele davranma diyor. Zaten koçların en büyük özelliği acele davranma diyor. Önümüzdeki haftalarda güzel haberler alacaksın. İş, kredi, aşk her neyse biraz aceleci olma. Biraz daha zamana böyle uy. Zaman nasıl geçsin bilmek. Biraz kafayı dinle. Dağıt kafayı derler ya. Yürüyüş yap. Birkaç kişiyle hoş sohbet konuşmalar yap. Kafayı dağıttığında zaten sorunlar kendiliğinden çözülecektir. Bu ara, e, sevginin kurban edilmesi ve negatif enerji, büyü, maji gibi bir şey varsa yenilenmesi var arkadaşlar. Koçlar dikkat etsin, bir büyü, bir maji yenilenebilir. Aman dikkatli olun. E, sevginize sahip çıkın, kendinize sahip çıkın, sinirlerinize hakim olun. Büyü, negatif enerji her neyse böyle bir sıkıntılı süreçleri de gösteriyor. Evet, üzerimde bir uğursuzluk var diyebilirsin. Sol kulakta rahatsızlık olabilir, sol tarafta güçsüzlük olabilir. Arkadaşlar geçmişle ilgili bir sorunu çözemediğiniz için sol tarafta biraz dengesizlik görüyorum. Sol tarafta baş dönmeleri olabilir. Sol tarafta böyle bir e, hafif his kaybı olabilir. E, böyle kurban bilincinden olmuş bu durum. Hayırlısıyla salt e, sevgiyi tattığında, saf te- sevgiyi tattığında bunlar geçecek. Bakınız pek çok Koç burcu zaten sevgili koçlarım, canlarım benim, koçtaşlarım, kader birliği yaptığımız sevgili dostlarım. Hep kurban bilinci balıklara denir ama ben bakarım şöyle, koçlar hep kurbandır ya. Vallahi sanki evren bizimle dalga geçiyor gibi. Yani koçlar hep kurban olur ama ne olursa olsun hiçbir şekilde, bak buna inanın. Bak bu, bu sözümü herkes hatırlasın. Bütün koç, ay burcu koç, yükselen koç. Özellikle ay burcu koç hanımlar çok iyi hatırlayın. Bir koçu yenemezler. Hep o bir numara olacak. Hep bir numara. Araba yarışında bir numara olacak. Bütün araba yarışçıları oradadır. Bu ara araba yarışlarına kafayı taktım. Ya ne oldu bana böyle? <laughs> Bilmiyorum. <laughs> Ondan sonra bütün yarışlarda ya da ne bileyim ben bilgi yarışmalarında olsun. O yüzden Koç burcu ikinci sınıf, ikinci sıraya giremez yani.
Diyelim evli, kocası kayınvalidesinin tarafını tutuyor, bitirir o evliliği. Vallahi bitirir. Neden? Neden? Çünkü birinci sınıftır. Kocasının yanında birinci sınıf olacaktır. Sevgilisinin yanında birinci sırada olacaktır. Hiç ikinci sıraya girmeye tahammülü yoktur. Yani o da dünyaya birinciliği deneyimlemeye gelmiştir. E, koçları da herkes anlayışla karşılasın. Arkadaşlar ne yapabilirim? Yani koç lider bir burçtur. E, pek çok lider de biliyorsunuz Koç burcundan çıkar. Bizim toplumda bir tek Fatih Sultan Mehmet var. Onu biliyorum. Ee, onun dışında gelmediği için fazla hatırlamıyorum. Neyse. Şimdi büyü, maji, nazar, negatif enerji seni bir numara olmaktan geriye itmiş gibi bunlara dikkat et. Üzerindeki büyüyü, negatifini at arkadaşım. Bak çok kolay. Ben bak kimseye para mara vermeyin gidip de arkadaşlar. Özellikle tütsüsü yapabilirsin. Felak Nas İhlas oku. Mum, ben siyah mumla çalışıyorum. Bu siyah mumla çalışıyorum. Hiç gerek yok. Bunun üzerine duanı et, sureni oku neyse. Ben genelde dua okuyorum. Üzerimdeki ağırlığın atılmasına, büyü, negatif enerji, bunların gitmesine niyet ediyorum diyorum. Veya evliyseniz kocanızın adını da söyleyin. Arkadaşlar şuraya ismi de yazabilirsiniz. Bakın. Buraya isim de yazabilirsiniz. Kendi adınızı, sevdiğiniz insanın adını, kocanızın adını yakıyorsun. Üzerimdeki büyü, kara büyü, negatif enerji şu andan itibaren bu ateşle beraber yanıyor, gidiyor. Ateş beni arındırıyor. Ateş arındırmadır arkadaşlar. Bunu da zaten çok biliyorduk, hızlandırma elementi. Yani ateş hızlandırır. Böyle bir ateş elementinin yayılma gücü vardı. Şimdi yakın zamanda Tara Gürses'ten ders aldım. Çok kıymetli hocamız Tara Gürses'ten ki okültiz, okültizmde, metafizikte bir numaradır. Ondan sonra başkası olamaz zaten. Koç bir numarayı seçer. Ee, onun dışında ben kimse görmüyorum şu anda. Rahmetli Atan Yörü'nün da eşidir. Ee, onu da söyleyeyim. Eski eşi diyelim. Şimdi ondan öğrendim arkadaşlar yakın zamanda ateş arındırıyor. Hep sirkeli su modası çok fazla. Tamam doğru. Ben de veriyorum tuzlu su, sirkeli su. Tuz yakma. Bir gün de tuz yakmayı anlatayım size arkadaşlar. Siyah mumu yakıyoruz. Büyü, negatif enerji gidiyor. Anlaştık mı arkadaşlar? Kimseye para falan kaptırmıyorsunuz. Büyü var, çözeceğim, bilmem. Kaptırmıyorsun sakın ha. Bana da verme. Bana da verme. Kimseye paranı kaptırma. İşte ben sana burada açıklıyorum arkadaşlar.
İşte bu kadar. Bak ben yanıyor. Negatif enerji, büyü, ağırlık, nazar hepsi gitsin. Evim arınsın, ben arınayım, sevdiğim insan arınsın diyorum. Böyle bunu saat yönünde ters, saat yönünde çeviriyorum. Yedi kere. Tamam, bitti. Saat yönünde çeviriyorum. Bitti o kadar. Burada yanıyor arkadaşlar. Evet. Böyle bu kadar. Büyü, negatif enerji gidiyor. Koç burçları zikrinizi veriyorum. Ya Batin zikri üç yüz altmış ikidir. Aklın tasavvurundan da öte. Yani bizim, bizim aklımızın alamayacağı noktada, aklımızın bile ötesinde Rabbimin koruması üstünde. Ya Batin, ya Batin, ya Batin. Çek lütfen arkadaşım. İşte benim hiç eksik olmaz tesbihim. Ya Batin, ya Batin, ya Batin, ya Batin. Siyah mumunu da yak. İnce olsun, kalın olsun. Bunu yak, on beş dakikası yeter. on beş yirmi dakika her yerde gezdir. Kapıların eşiklerinde gezdir. Tuvalete, banyoya koy. Mis gibi tertemiz olsun, koy. Yarın bir daha yaparsın. Birkaç gün sonra bir daha yaparsın. Eksik etme arkadaşım. Kimseye de paranızı maranızı vermeyin. Devir yani tasavvur de, tasarruf devri arkadaşlar. Ben de eski dili bilmiyorum. Yeni nesil olduğum için. <laughs> Kim ne derse desin aşk için. Hadi bakalım. Aşkta aklının alamayacağı derecede güzel mesajlar geliyormuş. Şimdi arkadaşlar ben size söz verdim. Dedim ki ya böyle bir e, sıcak mıcak diyoruz. Şu Deniz Kızı Yunuslar destesinden seçim de milletin böyle bu videoyu izlediğine değsin. Artık gidebilirsiniz arkadaşlar. İşi olanlar gidebilirsiniz. İşinizin başına geçin. <laughs> Vakit nakittir. Onu söylüyorum. İşinizin başına geçin. İşi olanlar, işi olmayanlar ya da beni çok sevenler ya da ne bileyim ben hayatın tadını çıkartanlar, işi olmayanlar nasıl kötü bir kodlama ya. İptal ettim, iptal ettim, iptal ettim ya. Özür dilerim arkadaşlar. Herkesin işi var. Nedir işimiz? Bu dünyanın frekansını değiştirmek. Kimseyi küçümsemeyin. Oturan ev hanımını ya da böyle bazen tembellik yapmak ister insanlar. Hiç küçüm, küçümsemeyin sakın ha. Sakın, tembeller bazen mükemmel iş yaparlar. O yüzden geniş olun biraz. Neden? Bakınız yunuslar ve balinalar ve bazı özel ha, e, hayvan dostlarımız yaydıkları frekansla dünyanın yörüngesini ayakta tutmaya çalışıyorlar. Çünkü insanlar o kadar kirlettiler ki dünyayı, çıkar uğruna, menfaat uğruna, e, yani yedi yirmi dört hedonist bir dünya. Cinsellik kirlenmiş, e, insanların ruhu kirlenmiş, her şey fizik güzelliğe bakıyor falan filan, her şey para, her şey pul.
Kirlenen bir dünyayı yunuslar, balinalar ve başka hayvan dostlarımız düzeltmeye çalışıyor. İşte bazı insanlar da dualarıyla katkıda bulunmaya çalışıyor. İşte balinalar bir ara çok intihar ediyordu arkadaşlar, biliyorsunuz. İşte acıya dayanamıyor, o frekansa dayanamıyor, o acıya intihar ediyorlar. İnsan nasıl kötü yapıyor dünyayı, farkında mısınız? Hadi bakalım sevgili koçtaşlarım. Sevgili yüksek benliğim, meleklerim, deniz kızı ve Yunuslar destesini yöneten melekler, lütfen sevgili koçtaşlarıma güzel mesajlar verin bakalım haftanın yedi günü. Salıdan başlıyorum. Ay salı, ne dersen evet diyor. Ay ben bu, bu periyi çok seviyorum. Bu deniz kızını çok seviyorum. Arkadaşlar ben perileri gören biri olarak diyorum ki yer gözüküyor değil mi? Ha? Yeryüzünde hiçbir kadın ve hiçbir erkek periler kadar güzel olamaz, melekler kadar güzel olamaz. Salı gününün mesajı net. Evet, yüreğinden ne geçiyorsa evet diyor. Çarşambanın mesajını veriyorum. Baba şifası. Babanızla ilgili bir sorunu çözüyorsunuz. Ve aynı zamanda baba patron figürü gündemde çarşamba günü. Perşembeye bakıyorum. Eş ruh ilişkisi mesaj geliyor. Aşkla ilgili gelişmeler çok iyi, çok çok iyi. Salı, çarşamba, perşembe. Niye salıdan başlıyor? Sizin uğurlu gününüz salı. Yani sizin e, yıldıznamenizi salı günü veriyorum. Evet, salı, çarşamba, perşembe, cuma günü geliyorum. Kendine güvenerek ilerleyeceksin. Tatil beldesi gibi bir yere gidebilirsin. Arkadaşlarınla güzel vakit geçireceksin. Cumartesi günü. Ay bu da çok güzel arkadaşlar. Bu kadını var ya, ben yıllar evvel, yıllar evvel çok böyle yeni yetişiyordum. on altı on yedi yaşındaydım. Ankara'da bir hemşire hanım gördüm. Askeri hemşire. Saçlar burada sarı böyle. İncecik bel, böyle kalça. Ay yaşıyorsa, ay neydi adı kadının? Neyse adını söylemem doğru olmaz. Askeri hemşireydi, baş hemşireydi. Bir kadın bu kadar güzel olamaz. Hep bu resmi ona benzetirim. <laughs> Yaşıyorsa selametle, öldüyse Allah rahmet eylesin. Ben böyle yeni yetişiyordum. Bu hanım hep böyle hayalimde kalmıştır. Ama benim o zaman koyu siyah saçlarım vardı. Sarı yaptıramadım. Yani tipi de bana, bana pek benzemiyordu ama hayalimdeki, idealimdeki kadın odur. O hemşire hanımı hiçbir zaman unutmadım. Hiçbir zaman hayatımda böyle güzel bir kadın görmedim.
İşte bu ona benziyor. Salı, çarşamba, perşembe, cuma. Cumartesi günü güzellikle hareket ettiğini görüyorum ve kendi öz bakımını yapacaksın. Aynı zamanda belini inceltici çalışmalar. Cumartesi günü spor yapıyorsun. Öyle gösteriyor ve kendine değer katıyorsun sevgili dostum. Pazar günü şifalı, şifalı kalp, ailene zaman ayırdığını görüyorum. Ailenle ve çocuklarınla zaman geçiriyorsun. Pazartesi günü en güzel kartlar geldi. Bir dilek tut, gerçek olacak. Bakınız, burada gördüğünüz şey şudur arkadaşlar. Ruh eşimi buldum. Ruh ikizim yanımda. Şunu söyleyeceksin pazartesi günü, bak görüyor musun yansımayı? Aynaya bakarak şunu söyleyeceksin. Sevgili ruh eşim, nerede olursan ol, bu dünyada, öbür alemde ya da öbür alemde derken hani farklı boyutlarda. Bazen de arkadaşlar bu dünyada zaman geçiriyoruz ama yalnız gidiyoruz. Çünkü e, senin ruh eşin belki başka bir boyutta. Belki onunla rüyalarda buluşuyorsun. Onu söylemek istiyorum. Pazartesi günü bütün koçlar diyor ki sevgili ruh eşim, hadi diyelim. Sevgili ruh eşim, pazartesi günü bunu diyoruz. Nerede olursan ol, hangi boyutta, hangi zaman diliminde sana ihtiyacım var, senin sevgine ihtiyacım var. Lütfen gel benimle ol. Ve başınızdan aşağı sevgiyi döküyorsunuz. Bu arada yirmi dakika olmuş. Umarım sıkmadım sizi. E, ne olursa olsun pazartesi günü ruh eşi çalışması yapacaksınız. Ruh eşinizi davet edeceksiniz sevgili dostlarım. Sizleri seviyorum. Tekrar ediyorum. Ya Batin zikri üç yüz altmış iki e, tekrar sayısı. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın sevgili koçtaşlarım.